Herkese merhabalar. Ebemgil'e bugün yeni koltuklar geldi arkadaşlar. Gösteriyorum. Birincisi böyle arkadaşlar. Ama çok güzel değil mi? Yastığı böyle. Arkası da böyle. Böyle bir koltuk. Bu da böyle bir koltuk. Böyle arkası böyle. Sonra bir koltuk daha var. Burada her şey arkadaşlar buradan oluyor arkadaşlar. Yani diyelim ki burada yatacaksınız ve yastık, bunu yatak yapmak istiyorsunuz. Şöyle şuradan şöyle kaldırıyorsunuz. Alın size yatak oluyor. Bir de buraya ağırlık burada olduğu için sonra bu tarafa bazen çökebiliyor. Bu yüzden de şu alttaki şeyi böyle çekiyoruz ve böylece şey oluyor yani. Bu da öyle aynısı. Her şey alttan yatak oluyor yani. Bu da kardeşim. Prenses. Burayı çok sevdi. Hemen görür görmez çok sevdi. Burada böyle. Ay inanılmaz güzel bir şey. Ay, bayıldım. Bye bye. Burada kardeşimi tekrardan gösteriyorum. İşte kardeşim. Görüşürüz. Bye bye. Bim bim bim. Bye bye. Cemre bye bye yap. Böyle yap. Cemre bye bye yap. Bye bye yap Cemre. Cemre bye bye yap. Cemre hadi. Hadi bye bye yap. Bye bye. Bye bye yap. Bye bye.